Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.
Sinir oldum çünkü öldürüp öldürüp sarı olan sarıları. İki seferde Ömer öldürüyor.
Burada dibimizde adam vardı. Nereye kayboldu? Sağ olsun bu 416 getirmiş de.
Evlere baktınız mı?
Yok, bakmadım. Direkt aşağı indim buradan.
Bakın buraya bot girmiş.
Öbür taraftakine ben baktım.
Burada atlayıp gidelim.
Burada bir S12 var çatıda.
Tamam, işaretli olmazsa dönüşte alırız. Aha, benimkine gerek kalmadı. Son 2'yi buradan buldum. İki tane fazla 4x dürbünüm var.
Yüksek birini almış.
Birini alırım.
Birini alırım.
Tamam, ikisinin de sahibi çıktı işte.
416 ihtiyacı olan var mı?
Yok.
Benim var.
Benim var.
İhtiyacın mı var? 416'nın var.
İhtiyacım var.
İhtiyacım var.
Hı.
Orada zaten kullanıyorum.
Tam işaretledim.
Uzatma şarjörünün birini atayım.
Uzatma şarjörünün birini atayım.
Hiç yok uzatma şarjörü.
Uzatma şarjörü mü?
Hı.
Hı, onu da alayım. Nereye atıyorsun işareti de koy üstüne. Olduğun yere mi atıyor?
Karşıdakini attım.
Tamam. Arkadaşlar bize sıkıyorlar. Yani biraz çatışmayı hazır olun, gezmeye bırakın. Çatı tarafından tepeden sıkıyorlarsa biz burada zor durumda kalırız. Büyük ihtimal tepedeler.
Nereden sıkıyorlar ki?
Genellikle tepeden oluyor öyle oldu. Ya arabaya atlayıp gidelim. Ya da tepenin kenarından çıkacağız.
Buraları Gezmişsiniz herhalde.
Orayı gezdik.
Şeyde yok.
En son konteynere çıkacaktım. Orada da vazgeçtiydim. Bir bakayım burada bir şey var mı? Yok. Dürbünleri vereyim. Sen dur bakayım, sen buradasın. Sana bir tane 4x bırakıyorum. Kapıya biri mi geldi? Murat. Aşağı atla. Dürbün bırakayım.
Tamam.
Bıraktım.
Aldım. Şu girdiğin evde miydi S12? Münevver.
He, oranın üst katıydı.
Aha, birileri vuruyor.
Arka tarafta çatışıyorlar herhalde ya.
Aha gerek kalmadı. Kar 98 getirmiş bana.
Burada da 416 var.
416 var.
Ben şu jipi alayım gidelim arkadaşlar. Kimmiş? Yaz.
Yok, kimse yok mu?
Allah Allah.
Ses çıktı mı anlamadım.
Murat geliyorum yanına, atla. Niye çıkıyor?
Aman o. İniyorum değil. Kar 98'e bas.
Vallahi ay, ben de o tarafa dolanıyordum tam.
Geliyorum ben.
Kar 98 arabaya sıkıyor. Patlatacak arabamı.
<laughs>
Vallahi yerde yakınmış. Hemen ortaya girdik bile ya. Tepeye doğru mu gidelim? Bilmiyorum ki nereye gidelim.
Olur.
Olur.
Git git. Tepeden. Keskin nişancı var bende.
Biz de seni koruruz artık, yapacak bir şey yok.
Anam anam düştüm.
Niye iyi tutunmuyorsun? Pencereden kafayı uzatıyorsun.
Allah Allah ne yaptım?
Çocuklar bile yapmaz seni yaptın.
Niye düştüm lan?
<laughs> Neyse arkadaşlar daha yükseğe çıkmayacağım. Burayı.
Tamam, burayı eğlenceli.
Ay burada şu arka hiç güvenilmiyor.
Ve burada şu arka hiç güvenilmiyor.
Aha 6x dürbün falan varmış lan. Murat 6x dürbün istiyor musun?
Yok yok.
İyi.
Bende de var fazla.
Bende de var fazla.
Ben şuraya bir yatayım.
S12 isteyen var mı?
Yok benim var zaten.
Benim de
Mermisini isteyen varsa alsın ha. Burada var bak.
3x dürbünler var fazla istiyorsanız. Şimdi adamlar nerede olduğunu keşfedelim. Daha kimseyi göremiyorum şu an.
Hı?
Kimseyi göremiyorum şu an. Çember zaten daralmış. Biz neredeyse ortaya yakınız. Önümüze de drop düşecek. Yerimiz iyi aslında.
Sen duralım şöyle. Aha, araba geliyor drop almaya arkadaşlar. Hazır olun. Murat. Dürbününü aç. Araba geldi. Üst kata çıkıyor.
Eve girdim mi?
Ben de o iş tamam.
İçeride dolanıyorlar.
Yine mi turuncu montlular? Arkadaş biz onları vuramayız ya. Gıcık oluyor bunlardan. Ha, biri koştur koştur gidiyor. Otomo belli. Salak salak gidişinde.
O yoldakine bir daha vursanız ölecek ya. Herhalde ölümü benden olacak. Neden bak kaç kere vurdum ölmedi daha ya.
Ya niye ölmüyor bu ya?
Heh.
Ne güzel.
Ha?
Deli cesareti var resmen onda, ne güzel.
Vallahi şarjör bitiriyor.
Koşuşturuyor oraya buraya. Hiçbir şey de olmuyor.
Buradakiler nerede asıl?
Evin içindekiler nerede?
Aynen hiç kımıldamıyorlar. Bence bizim yerimizi keşfediyorlar.
Aha, evin içindeydi. Kapıyı kapattı.
Oturdular okey oynuyorlar.
Bence onlar da drop alacak kişileri bekliyor. Sis attılar.
Aha sis attılar, drop alacaklar. Sen drop'a iyi bak dürbünle. Sisi yakın attı bunlar. Oo, içeriği de sis boğdular.
Boğulacaklar.
Yer değiştirecekler.
Tabii biz çemberin dışında kaldık ama.
Bakın. Gel. Araba geliyor diyor zaten.
Arkadaşlar çemberin içine şimdiden girsek iyi olur. Arabamız varken. Hatta o evi bassak mı ya? Sonra öldüremiyoruz.
Araba geldi herhalde.
İçimizde kaldı. Benim arabam, atlayın. Jipimin sesini daha öğrenemediniz mi?
Ben anlayamadım.
Dalıyoruz mu?
Dal dal ha.
Bu ne lan, bunlar nasıl duruyormuş böyle? Görüp de vuramadım bile. Sağında hayatım ikisi.
Birini vurdum. Öbürleri nana.
Çok güzel pusmuşlar.
Aynen öyle vallahi, adamlar resmi.
Hepsi bir köşeye yatmış. Ne bekliyor bu?
Biz niye böyle bir yere bomba neyim atmadan dalıyoruz?
Aynen öyle. Niye dalıyoruz?
Hata bizde, yapacak bir şey yok.
Bomba. Adamlar nerede olduğunu biliyoruz.
Hep senin yüzünden.
Bomba atmıyor.
Ha, sizi gaza getiriyorum da siz niye hemen gaza geliyorsunuz?
Hep senin yüzünden. <laughs>
Dalıyoruz mu dalıyoruz mu?